yirmi dört ekranlarından herkese merhaba. Ben Ezgi Aşık. Kırmızı Halı ile karşınızdayız efendim. Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü'nün destekleriyle bu yıl üçüncü kez düzenlenen Sultanbeyli Uluslararası Kısa Film Yarışması başladı. Merak ediyoruz. Merak ettiklerimizi hemen konuğumuza soracağız ama önce konuğumuzu takdim edelim. Bir sinema yazarı Suat Köçer bizlerle birlikte. Suat Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Tekrar sizi burada gördüğümüz için çok mutluyuz efendim.
Ben de öyle. Gerçekten burada olmak, sizinle olmak çok keyifli.
Hemen başlayalım. Tabii detaylandıralım programı. Nasıl bir program, nasıl bir yarışma, nasıl bir festival sinema severleri bekliyor?
Şimdi e, Sultanbeyli Belediyesi tarafından tabii düzenleniyor. E, açılışta sizin de söylediğiniz gibi Kültür Turizm Bakanlığı, Sinema Genel Müdürlüğü'nün destekleriyle yapılıyor festival. E, bu yıl üçüncüsünü yapıyoruz. E, yirmi üç yirmi altı Kasım tarihleri arasında ve e, iki ayrı mekanda festival gerçekleşiyor. Etkinliklerin bir kısmı Sultanbeyli'de, bir kısmı da e, A K M'de, e, Taksim'de, e, Yeşilçam Sineması'nda. E, bu yıl tabii ki bizim en önemli gündem maddemiz e, rutin e, festivallerin rutin gün, gündem maddeleri e, film gösterimleri, yarışma filmleri. Hem ulusalda hem uluslararasında e, yarışma filmlerimiz var. E, bu yıl beş yüz on beş başvuru gerçekleşti. E, bizim için çok güzel bir rakam, kırktan fazla ülkeden e, başvurular oldu. E, o başvuran e, projeler arasından ön jüriler hem ulusalda hem uluslararasında finalistleri belirledi. beş tane uluslararası, on tane de ulusal e, kategoride yarışma filmlerimiz var. Onların gösterimleri var. E, bu gösterimlere e, film ekipleri de katılacaklar ve seyircinin sorularını cevaplayacaklar gösterimlerden sonra. E, gösterimler dışında e, iki tane de önemli etkinliğimiz var bu yıl. E, bunlardan birisi e, bu yıl e, biliyorsunuz Mustafa Akkad'ın ölümünün on sekizinci yıl dönümü. Çağrı ve Ömer Muhtar filmleriyle dünya sinemasında olduğu gibi İslam dünyasında da e, çok e, önemli yeri olan bir yönetmen. E, Mustafa Akkad'ın e, hayat hikayesini, sinemasını, sinemaya ve hayata bakışını konuşacağız.
Buraya da hemen bir virgül atayım çünkü Mustafa Akkad için ayrı başlıklar açacağım Kırmızı Halı'da ama şimdi festival için üç özel afiş hazırlandı.
E, tabii.
Bunu biliyoruz.
Evet.
Biraz afişleri konuşalım isterim.
Çok sevinirim. Ee, şimdi panel dışında Mustafa Akkad için iki tane e, önemli e, ayrıntı daha var. Birincisi dediğiniz gibi üç tane özel afiş hazırlattık. E, bu afişleri Gökhan Yeter hazırladı. E, Dart Duvar'dan bilirler sinema severler. Çok özgün afiş çalışmaları, tasarımları olan bir e, oluşum. Onun başındaki arkadaş ve e, Gökhan bizim için e, Mustafa Akkad'a özel üç tasarım hazırladı. E, tasarımlardan iki tanesinde e, Mustafa Akkad'ın Anthony Quinn'le fotoğrafları var. E, birisi Ömer Muhtar filminden, birisi de Çağrı filminden. Ama setten özel fotoğraflar bunlar.
Diğerinde de e, Türkiye'li sinema severlerin e, Çağrı filmindeki Hint rolünden tanıdığı İrem Papaz, ki Yunanistan sinemasının çok önemli bir aktristidir. iki üç yıl kadar önce kaybetmiştik. E, İrem Papaz'ın e, Ömer Muhtar filminde e, bir e, filminden bir e, fotoğrafı var. Yine Mustafa Akad'la birlikte. E, onu da yine sağ olsun Gökhan e, afişe taşıdı. Üç tane özel afiş tasarlamış olduk Mustafa Akad için bu sene.
Peki neden Mustafa Akad'ı tercih ettiniz bu yıl?
Ne kadar güzel bir soru ya gerçekten. Şimdi Mustafa Akad'ın iki önemli özelliği var. Birisi çok büyük bir yönetmen olması, hiç kuşkusuz. Ee, Çağrı filmi Ömer Muhtar ve onun e, kreatif e, ne diyelim e, kreatif direktörlüğünü yaptığı, özgün hikayelerini yazdığı, konseptini yaptığı Halloween e, korku serisi e, Amerikan sinemasında çok önemli bir kült bir seridir. E, oralardan da anlaşılacağı üzere e, sinemanın estetiği açısından e, ve e, deneysel çalışmalarıyla da e, çok e, özgün bir yönetmen, özgün duruşu olan bir yönetmen Mustafa Akkad. Az sayıda film çekmesine rağmen dünya sinemasına damgasını vurmuş bir isim. Fakat ikinci özel bir tarafı daha var Mustafa Akkad'ın. İslam dünyası için çok özel bir yönetmen. Çünkü e, her ne kadar e, Hollywood'da e, ciddi bir varlık ve saygınlık kazanmış olsa da e, kendi coğrafyasını, toprağını, inancını hiçbir zaman göz ardı etmeyen, e, geri planda bırakmayan bir yönetmen. Dolayısıyla e, Çağrı ve Ömer Muhtar filmleriyle e, kendi coğrafyasına olan borcunu e, ödemiş bir yönetmen. E, aslında Mustafa Akkad demek yarım kalmış bir hikaye demek bir taraftan da.
Ne kadar güzel özetliyorsunuz.
Çünkü e, kesinlikle e, hüzünlü bir hikaye aslında. Çünkü Mustafa Akkad e, İstanbul'un fethini çekmeyi çok istiyordu ve bunun için çok ciddi e, çabalar da sarf etmişti. Epey ülkeye gitti, Türkiye'de dahil ve destek aradı. E, ne yazık ki aradığı desteği bulamadı. Çünkü çok büyük bir prodüksiyon e, olacaktı e, İstanbul'un fethi. Aynı zamanda Selahattin Eyyubi'yi de çekecekti, Kudüs'ün fethini. E, fakat ne yazık ki bir terör saldırısında hayatını kaybetti e, kızıyla birlikte. E, Mustafa Akkad'ı on sekizinci ölüm yıl dönümünde hem güçlü sinemasıyla hem de e, fikirleriyle, düşünceleriyle, yapmak istedikleri ve yapamadıklarıyla e, hatırlayalım istedik, unutmayalım istedik ve yeni kuşaklara, yeni nesillere de unutturmayalım istedik. O yüzden de Mustafa Akkad'ı e, e, özel bir e, bir dizi etkinlikle anlıyoruz. Bir tanesi e, panel, belki konuşacağız ayrıntısını. İkincisi bu üç özel afiş.
Bir de e, her yıl verdiğimiz jüri özel ödülünü bu yıl Mustafa Akad anısına vereceğiz. Bu da bizim için çok çok değerli ve yarışma dışı seçkimizi de yine Mustafa Akad'a adayacağız bu sene.
Harika, tabii çok soru var. Ee, biz de heyecanlıyız bu yarışma için.
Evet. Ne güzel, teşekkürler.
Tabii sinema e, gündemi de heyecanlı. Peki bu üç, aslında bu yıl üçüncü kez düzenleniyor bu yarışma, aslında festival.
Evet.
Peki katılımlar nasıldı şu ana kadar? Gelen başvuruları nasıl değerlendiriyorsunuz? Yoğun muydu? İlgi var mıydı?
Kesinlikle, kesinlikle çok iyi. Aslında kısa film alanı başlı başına çok özel bir alan. Çünkü e, ulusal bir sinemayı, bir ülkenin ulusal sinemasını besleyen en önemli can damarı kısa film. E, uzun metraj e, film çekecek yönetmenler, görüntü yönetmenleri, oyuncular, senaristler, kurgucular, o sac ayağını oluşturan bütün e, aktörler aslında kısa filmden geliyorlar. Oralardan yetişip geliyorlar. Dolayısıyla kısa film alanında organizasyon yapmak çok benim açımdan çok değerli bir şey. E, Sultanbeyli Belediyesi'nin böylesi bir organizasyona ev sahipliği yapması, bütün aşamalarıyla yanında durması, arkasında durması e, ekstra değerli. E, İlk yıl, ikinci yıl derken üçüncü yıldayız bu sene ve her yıl e, hem e, film kalitesi açısından hem organizasyona katılım açısından tabii ki üzerine ekleyerek ilerliyor. Bu da bizi çok gururlandırıyor. Geçen sene çok güzel bir ilgi vardı. Bu yıl ilginin arttığını gözlemliyoruz. Hem kamuoyunun ilgisi çok yüksek. E, başvuran yönetmenlerin önemli bir kısmı çok deneyimli yönetmenler. E, bu, bu da çok önemli bir nüans Ezgi Hanım. Çünkü e, ödül almış, isim yapmış, e, bilinen, tanınan yönetmenler öyle her organizasyona başvurmazlar, katılmazlar.
Katılmaz.
E, hatta bazıları daha da özel olanları yarışma filmi olarak seçmezseniz gösterime hayır diyorum derler. Hmm. Ama bizde yarışmaya almazsanız bile gösterimde olmak istiyoruz dediler. Birçok önemli isim. E, bu da bu organizasyonun üçüncü yılında olmasına rağmen e, sektör içerisinde kendini kabul ettirdiğini, önemsendiğini e, gösteriyor. E, finale kalan yönetmenlerin önemli bir e, kısmı, o filmlerin önemli bir kısmı e, majör festivallerden ödüllerle dönen filmler. O yüzden bir anlamda bizim programımız ödüllü filmlerin yarıştığı bir e, programa dönüşmüş oldu.
Güzel bir çıktı almışsınız sektörden.
Evet, çok çok o anlamda çok kıymetli. E, bu da şunu bir kere daha gösteriyor Ezgi Hanım. E, bu tarz işlerde süreklilik, istikrar çok önemli. Çünkü bu her yıl üzerine konarak ilerlenen bir şey.
E, ne kadar uzun ömürlü olursa, bu yolculuk ne kadar uzun sürerse o bakiyesi de güzelleşiyor, kalitesi de güzelleşiyor. Dolayısıyla e, sürekli olması çok önemli. Benim en büyük arzum, dileğim e, bu organizasyonun uzun ömürlü olması.
Tabii biraz önce aslında yönetmenimiz Zeynep Yavuz ekranlara getirdi bu yılki aslında tanıtım filmini. O da çok ilginç. Hikayesi aslında sizden çıktı.
Evet, evet.
Biraz dinlemek istiyorum hikayesini.
<laughs> Tabii ki. Şimdi
Dikkat çeken bir tanıtım filmi çünkü. Ki şu an ekranlarda da oynuyor.
çok teşekkür ederim. Evet, evet. Sevgili Ahmet Toklu'nun yönettiği, e, o da yine bizim sinemamızın önemli yönetmenlerinden. Yurt içinden ve yurt dışından aldığı ödüllerle göğsümüzü kabarttı. E, çok kıymetli bir dostum benim aynı zamanda. Şimdi biz filmin e, içeriğiyle alakalı tartışırken e, sürekli böyle tabii bir takım senaryolar, hikayeler havada uçuşuyor. E, çok böyle yorgun, artık yorgunluğumuzun çok ilerlediği ve e, düşünce e, şeyimizin böyle e, performansımızın düştüğü bir anda birden aklıma şey fikri geldi. Yani e, hepimiz bir şekilde e, o bulunduğumuz ortamlarda bu televizyon çoğunlukla oluyor veyahut kendimizi iyi hissetmediğimiz ya da farklı hissettiğimiz bir anlamda sinema salonuna gittiğimizde e, bu dünyadan kopuyoruz ve bambaşka bir dünyaya girmiş oluyoruz. Aslında bizi elimizden tutup zihnimizle, ruhumuzla olduğumuz yerden çok uzak diyarlara götürebiliyor sinema. Ve bunu çoğunlukla da televizyonda yapıyor. Ee, ve işte annelerimiz, bizler, ailemiz, aile fertlerimiz herhangi bir ev ortamında bulunurken televizyonda seyrettiği bir filmle çok bambaşka bir diyara gidebiliyor. Bu bazen uzak bir ülke, bazen çocukluğumuz, bazen çektiğimiz acılar veya sevinçler vesaire. Dedim ki aslında ya çok hayatımızın içinde filmler. O kadar yanı başımızda ki bu birden bu fikir oluştu. Sonradan dedim ki e, aslında e, evin içinde herhangi bir sıradan bir rutini yap, yaparken bir film kahramanı televizyondan fırlayıp çıkıverse ne olur? Bizim o anki psikolojimiz, o anki halimiz ne olur diye. Öyle bir soru geldi aklıma. Sonra arkadaşlara dedim ki durun dedim, herhalde ben güzel bir şey buldum. Sanırım öyle <laughs> geliyor dedim.
Geliyor fikir dediniz. <laughs>
Güzel bir şey geliyor galiba dedim. Söyledim, çok mutlu oldular ve çok harika bir fikir dediler. Fasulye biliyorsunuz, fasulye kırmak bizim annelerimizin en evet evet belki de rutin şeyidir, böyle süregelen bir ev e, rutinidir.
Anneannelerimizin, babaannelerimizin.
Fasulye kırarken dedim e, Yeşilçam jönlerinden esas olan esas kız çıksa cam şeyden e, o kapıdan çıksa ne olur tepkisi annemizin ya da teyzemizin ya da babaannemizin. Ondan sonra oradan yürüdüm e, ve hızlıca şekillendi orada. Dedik ki e, aslında hayatın kendisi de bir sinema ama hayatımızın orta yeri sinema aynı zamanda. E, bazen tahmin ettiğimizden çok ötede bizi etkiliyor filmler. Hakikaten e, sevinçle, hüzünle, her her tarafıyla bizim hayatımızın içindeler. O zaman e, Sultanbeyli Kısa Film Yarışması'na başvuran filmlerin neredeyse tamamı zaten hayatın içinden filmler. Çok azı e, distopik ya da ütopik dünyaya ait ama diğerlerinin hepsi hayatın filmlerin içinden filmler. E, o zaman dedik ki bu olsun, hayatın içinden filmler Sultanbeyli'de olsun.
Evet. Çok da güzel olmuş aslında. Oynayan sanatçı da çok da güzel hissettirmiş duyguyu, hakikaten korku, endişeyi vesaire.
Tabii deneyimli bir oyuncu.
Şimdi tabii e, vakti iyi değerlendirmek istiyorum sizinle. Şimdi biraz ödülleri konuşalım. Hangi kategoride hangi ödülleri vereceksiniz? Kaç ödül var?
E, tabii ki şimdi yarışma ödüllerimiz var öncelikle. E, birinciye otuz bin lira, ikinciye yirmi bin lira, üçüncüye de on bin lira e, para ödülü veri, veriyoruz. Aynı zamanda jüri özel ödülümüz var. E, o da yedi bin lirayla e, taltif etmeye çalışıyoruz kısa filmcilerimizi. Uluslararası yarışmada birincilik ödülü, o yine on bin Türk lirası değerinde bir e, ödül veriyoruz. Onun dışında e, finale kalmış ama dereceye girememiş arkadaşlarımızı da boş çevirmek istemedik. Hem finale kalıp da dereceye giremeyen hem de filmleri gösteren, gösterilen bütün diğer bölümlerdeki arkadaşlara da beşer bin lira çam sakızı çoban armağanı bir telif takdim ediyoruz. Bu da Sultanbeyli'ye özel bir e, e, özellik diyelim. E, çünkü e, kısa filmcilerin e, filmlerini gösterebildikleri aşağı yukarı yegane alan e, kısa film yarışmaları ve festivalleri ve kazançları da bir anlamda biraz oradan geliyor. beş bin lira çok büyük bir para değil ama küçük bir e, kıymet verme emaresi olarak, bir değer verme emaresi olarak bunları arkadaşlar, arkadaşlarla paylaşacağız. Onun dışında e, onur ödülümüz var. Onur ödüllerimiz. Bu yıl e, çok önemli ustalarımız var. Dört ustamız. Zihni Göktay oyuncu, Bedia Ener oyuncu e, ve yine Hikmet Körmükçü, e, tiyatromuzun, sinemamızın ve televizyonumuzun büyük ustaları. Onlara onur ödülü takdim edeceğiz. Bir onur ödülümüz de e, Türk e, sinemasının gerçekten nevi şahsına münhasır çok kıymetli bir ismi, e, sinema tarihçisi ve yazarı Burçak Evren. Ona da yine aynı şekilde onur ödülü takdim edeceğiz. Bir e, ödülümüz de e, kısa filme destek ödülü. Kısa film çeken bütün arkadaşlarınız çok sevdiği bir isim var. Bir televizyoncu. Ee, uzun yıllardır çeşitli televizyonlarda programlar yaptı. Hep kısa filmcilerin sesi oldu, onlara destek oldu. Sevgili Ömer Sami Sevimli. Ona da kısa filme destek ödülü takdim edeceğiz bu sene.
Peki jüri zorlanacaktır herhalde haliyle.
Çok zorlan, evet tabii ki çok zorlandı, çok zorlandı jüri. Çünkü çok iyi filmler vardı gerçekten. Ee, ve bu iyi filmler arasında e, çeşitli dallar da var. Bizim ayrıca ödül vereceğimiz dallar. En iyi kadın oyuncu, en iyi erkek oyuncu, en iyi kurgu, en iyi görüntü yönetmeni ve en iyi müzik dallarında da yine ödüller var. Ee, oralar da epey zorladı. Çünkü bazı kısa filmlerde çok deneyimli usta isimler e, oynadılar.
E, çok iyi görüntü yönetmenleri çalışmışlar. Bu bir anlamda kısa film sektörümüz için de çok sevindirici. Çünkü gittikçe daha da profesyonelleşen, gittikçe daha da iyi e, filmlerin, iyi projelerin e, yapıldığı bir alana dönüştü. Bu da bizi mutlu ediyor tabii ki.
Tabii festivallerde sinemamıza önemli bir katkı sağlıyor, değil mi?
Çok, çok, kesinlikle çok sağlıyor. İki taraftan çok önemli film festivalleri. Birincisi e, yapılan ve yapılacak olan projelerin e, yarıştığı, e, maddi manevi e, desteklendiği ve e, sektörün bütün sac ayaklarıyla bir araya geldiği, konuştukları, tartıştıkları, tanıştıkları ve projeler için anlaştıkları çok verimli ortamlar oluyorlar. Bir de tabii biliyorsunuz işte sinema demin de konuştuğumuz gibi hayatın içinden bir sanat ve buralarda e, sosyal hayatın içinden bazı önemli meselelerin gündeme taşınması da ayrı bir değer kazanıyor. Biz de bu sene e, bu bağlamda Filistin'i misafir ettik e, ve e, Filistin'in özel seçkisi e, hazırladık. E, üç filmden oluşan. E, çok kıymetli bir Filistinli yönetmen var, Gazze'li, e, sevgili Muhammed Abdülgani. E, Muhammed, özür dilerim, Al-Muganni. E, Muhammed e, üç tane kısa filmiyle festivalde yer alıyor e, ve e, filmleri gösterildikten sonra da e, seyirciyle e, sohbet etme şansı e, buluyor. Bu anlamıyla da hem Filistin'i konuşmak hem Muhammed'in vizöründen Gazze'de olan bitenleri e, bir kere daha seyirciye hatırlatmak adına önemli bir e, seçki olduğunu düşünüyorum e, Filistin filmleri seçkisinin. E, ayrıca, ayrıca kapanış töreninde e, Muhammed'e bir de özel ödül e, takdim edeceğiz. O yönüyle de ben e, bu yılı ayrıca değerli.